Sosyal medya uygulamaları üzerinden yapılan dolandırıcılıkta kullanılan yöntemlerden biri de sanal numaralar. İnternetteki birçok işlemde mutlaka bir iletişim adresi ve telefon numarası şartı aranıyor. Bazı dolandırıcılarsa kimliğini saklamak ve izlerini kaybettirmek için sanal numaralarla hesap açıyor.
Eğer bugün herhangi bir şekilde bir GSM operatörüne gidip ben bir tane telefon kartı almak istiyorum dendiğinde sizden kimliğiniz talep edilecek ve bu şekilde de o hattın size ait olduğu belli olacak. Ama bunu fark eden yurt dışındaki birçok site, ki Türkiye'de de birkaç tane site var. Bunlar ücretsiz sanal numaralar dağıtıyorlar.
Bu sanal telefon numaraları suç amaçlı da kullanılabiliyor. Bunlardan biri siber zorbalık, diğeri ise dolandırıcılık.
Vatandaş olarak bu tarz numaraları takip etmemiz neredeyse imkansız. Çünkü bunun için bir teknik altyapıya ve hukuki sürece ihtiyaç var. Bu tarz numaraların sağlayıcıları genellikle yurt dışı olduğu için o numaranın sahibinin bulunması gerçekten çok uzun bir süreç.
Vatandaş bir sanal numaradan etkileşim aldığında ne yapmalı?
Farklı bir numaradan, yani başında artı 90'ın dışında artı 44'ler, 33'ler, 31'ler ya da benzeri daha önce hiç tanımadığınız ülke kodlarının olduğu ve içerisinde tehdit barındıran mesajlar eğer sizin telefonunuza da gelirse burada yapabileceğiniz en mantıklı şey savcılığa başvurmak.